Herkese merhaba arkadaşlar. Sevilen dizi Çift Kişilik Oda'nın dördüncü bölüm özet ve fotoğraflarıyla karşınızdayız. Kaan geçirdiği panik atak sonrası Nilüfer'e yaklaşır. Nilüfer'e olan hislerinden kaçarak ondan uzak durmaya çalışır. Nilüfer otelin yüzü seçilince Kaan'ın Bursa planları dahil olur ve birlikte yolculuk yapmak zorunda kalırlar. Bu yolculuk onları hiç beklemedikleri maceralara sürükler. Bu sırada Kaan'la Bursa'ya gideceğini düşünen Gamze de onların peşindedir. Tabii bunlar ve daha fazlası yeni bölümde karşınızda olacak. Şimdiden herkese iyi seyirler diliyorum. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.